Selam canlar, hepinize yepyeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bayağı bir uzun süredir, e, bayağı bir uzun süre derken dört beş gündür sanırım bir video yükleyemiyorum. Çünkü gerçekten kızlar durumum çok kötüydü. Murat da şahit, yani artık e, böyle son günlerimi yaşıyorum ve video maalesef çekemedim. Aslında e, videolar var elimde ama onları e, editleyip de yükleyemedim açıkçası. Çünkü gerçekten durumum böyle bayağı bir kötüye doğru gitti. Hani böyle bir sancılanmaya başladım. Geceleri sürekli sancım var. Yatamıyorum, edemiyorum. Ama zaten son günlerim olduğu için artık birazcık sabretmek gerekiyor. Hastaneye gidecektim. Sonradan vazgeçtim, gitmedim. Çünkü Leyla'm var. Hani Leyla'm olduğu için onu da böyle şey yapamıyorum. Hani e, mecburen, kızım dur. Mecburen hani e, şey yapıyorum, hani sabrediyorum. E, bugün de bu açılışı oğlumuzun ismini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Daha doğrusu oğlumuzun ismini ikimiz de daha bilmiyoruz <laughs> Murat'la. Ee, onun istediği bir isim var, benim istediğim bir isim var ve biz anlaşamadık bu konuda Murat'la. <laughs> O yüzden dedik şöyle içerisinde üç tane şöyle kızlar, şöyle üç tane minnak kağıtçıklar mı yaptık denilir bilmiyorum. Şöyle üçlü. Bir Murat'ın istediği isim, bir benim istediğim isim, bir de ikimizin istediğin isminin ikisi.
İkisi.
<laughs> Yani şimdi açıkçası ablası karar verecek kardeşinin ismine. Yani ne Murat karar vermiş olacak ne ben karar <laughs> vermiş olacağım. Ee, bakalım hayırlısı olsun inşallah. O yüzden dediğim gibi şöyle küçük bir kaseye koyduk üçlü ismi. <clears throat> Leyla'm şimdi kardeşinin ismini çekecek ve açıklayacağız sizlere. Gerçekten aşırı derecede heyecanlıyım şu an yani. İnşallah canım kızım annenin istediği ismi çekersin, tamam mı? Heh, tamam. <laughs> Hadi kızım çekelim mi şimdi? Böyle birazcık karıştır, karıştır, karıştır yapalım. Şimdi ama çok heyecanlıyım şu an vallahi.
Tamam bak burada isim çekeceğiz baba.
Hadi çek bunu, hangisini istersen.
Bir tane. Bir tane.
Dur bırak, bir elinde bir tane kalır son olarak. Üçünü de şu an aldı eline.
Hah, bunu.
Dur bekle, onun elindeki hangisiyse onu yapalım bence o da.
Nereye düştü kızım? Hah, burada.
Onu mu yapalım? Eline verdi.
Bunu, bunu elime verdi.
Tamam, ver anneye onu açalım. Hı, bunu anneye ver. Bunu açalım. Bunu Murat'ın eline <laughs> verdi. Aşkım açalım mı?
Aç.
Bence bunu yapmayalım. Leyla'nın elindeki hangisiyse onu yapalım. Çünkü senin eline verdi. Onun elinde kalanı yapalım bence. Ha?
Niye?
Görmedim ki şat, açmadım daha.
Açalım.
<laughs> Bence öyle. Nein ama demin de dedim ben.
Aç.
Vallahi bak onun elinde kalanı yapalım.
E, egal onu çekti beni.
Hayır hadi.
Çünkü Efe çekti değil mi?
Ben vallahi gör. Aşkım nasıl göreyim? Açmadım.
Bir tane kızım, bir tane çek.
<laughs> Leyla bak.
Du bist schlimm.
Leyla, an annenin istediğini çekiyorsun. Ha tamam, bir tane çekti vallahi. Çek. Aha açıyor da.
Aç kızım.
Aç kızım. Anne açsın. Ay.
Evet.
Gözlerini kapat.
Aç bebeğim. Efe. <laughs>
Leyla.
Yeah, Efe.
<laughs> Resmen Efe'yi çekti.
Yeah. Oh.
Kızım. Schatz, machen wir Miran Efe. Benim istediğim isim bu arada Miran. Ve
Miran Efe.
ve son olarak Miran Efe. Bak Miran da yağ yapıyor.
Yeah.
Dur annem, dur dur kız. <laughs> Evet evet. Kız sen niye annenin istediği ismi çekmedin? Söyle Miran. Söyle Miran. Leyla. Aşkım.
Sen diyor. Kızım Efe'yi çağır. Efe.